Hollanda'daki entegrasyon sürecinizin tam ortasındasınız ve kafanız mı karışık? Merak etmeyin, yalnız değilsiniz. Düşünsenize, şu an Hollanda'da iki farklı entegrasyon yasası aynı anda yürüyor. Peki hangisi benim için geçerli diye soruyorsanız bu çok normal. Çünkü bu sorunun cevabı sizin için gerçekten de her şeyi değiştirebilir. Gelin bu düğümü şimdi birlikte çözelim. Sakın bunu basit bir bürokrasi detayı sanmayın. Bu sorunun cevabı hangi dil seviyenize ulaşmanız gerektiğini, okulunuzu kimin seçeceğini, hatta iş piyasasına hazır olduğunuzu nasıl kanıtlayacağınızı belirliyor. Yani anlayacağınız bütün yol haritanız bu tek bir sorunun cevabıyla yeniden çiziliyor. Peki, bütün bu karmaşanın, bu kuralların, bu belirsizliğin aslında küçücük tek bir bilgiye bağlı olduğunu söylesem? İnanması zor gelebilir ama gerçekten de öyle. Sizin için tüm kapıları açacak olan o anahtar sadece bir tarih. Evet, artık o gizemi çözmenin zamanı geldi. Hadi bakalım, sizi eski yola mı yoksa yeni yola mı sokacak o kritik tarih neymiş görelim. Aslında bilmeniz gereken tek şey bu kadar basit. Hemen D I O'dan yani Eğitim Bakanlığı'ndan gelen resmi mektubunuzu bulun. O mektubun üzerindeki tarih her şeyi netleştiriyor. Bakın, eğer mektubunuzdaki tarih bir Ocak iki bin yirmi ikiden eski ise siz iki bin on üç yasasına yani eski yasaya tabisiniz. Yok eğer bir Ocak iki bin yirmi iki veya daha yeni bir tarih varsa o zaman da iki bin yirmi bir yasası yani yeni yasa sizin için geçerli. İşte olay bu kadar net. Sizin yolunuzu bu tarih çiziyor. Tamam, artık hangi yolda olduğunuzu biliyorsunuz. Peki bu pratikte ne anlama geliyor? Şimdi gelin dil kursundan iş aramaya kadar hayatınızı doğrudan etkileyecek o temel farklar neymiş onlara bir bakalım. Şimdi bu iki yasayı birbirinden tamamen ayıran dört tane ana maddeye, dört kilit noktaya odaklanacağız. Unutmayın, bu dört madde sizin Hollanda'daki günlük hayatınızda, geleceğe dönük planlarınızda doğrudan şekillendirecek. İşte karşınızda en büyük farklardan ilki dil seviyesi. Eski yasa A ikiyi yeterli bulurken yeni yasa B bir istiyor. Peki aradaki fark ne kadar büyük? Şöyle düşünün. A iki ile markette alışverişinizi yaparsınız, komşunuzla havadan sudan konuşursunuz. Ama B bir bambaşka bir dünya. B bir ile bir iş toplantısında fikirlerinizi savunabilir, önemli bir e-postayı anlar ve cevaplarsınız. Bu fark, Hollanda'daki profesyonel hayata tam anlamıyla adım atıp atamayacağınızı belirliyor. Gelelim ikinci devasa farka. Sürece nasıl başladığınız. Eski yasada direksiyon tamamen sizdeydi. Kendi okulunuzu bulur, kursunuzu seçerdiniz, sorumluluk sizindi. Yeni yasadaysa belediye sizinle birlikte sürücü koltuğuna oturuyor. Brede Intake denilen kapsamlı bir görüşme yapıyor ve sizin için en uygun yol haritasını yani kişisel entegrasyon planınızı P I P hazırlıyor. Yani artık yalnız değilsiniz, belediye sizin bir nevi yol arkadaşınız oluyor. Ve bence en anlamlı değişikliklerden biri de bu. Eski yasanın o herkese aynı gömlek uyar yaklaşımı artık geride kaldı. Çünkü herkesin öğrenme hızı, hedefi farklı değil mi?
İşte yeni yasa tam da bunu dikkate alıyor ve size hedeflerinize göre tasarlanmış üç farklı öğrenme rotası sunuyor. Peki neymiş bu üç rota? Hemen bakalım. Birincisi standart yol olan B bir rotası. Amacı sizi iş hayatına hazırlamak. İkincisi eğitim rotası. Bu rota Hollanda'da üniversite okumak gibi akademik hedefleri olanlar için bir köprü görevi görüyor. Üçüncüsü ve sonuncusu ise Z rotası. Bu da öğrenme konusunda daha fazla desteğe ihtiyaç duyanların günlük hayatta kendi başlarının çaresine bakabilmeleri için pratik beceriler kazandırmaya odaklanıyor. Çok daha adil ve etkili bir sistem. Geldik dördüncü ve son kritik farka, iş piyasasına hazırlık. Eski sistemdeki teorik onay modülünü hatırlarsınız, portfolyo hazırlanırdı. İşte o, yerini yeni sistemin pratik M A P modülüne bıraktı. Artık sadece kağıt üzerinde bir şeyler hazırlamak yetmiyor. En az kırk saat staj, dönüllülük veya bir iş yerinde deneyim gibi gerçek hayat tecrübesi edinmeniz şart. Yani özetle kağıt üzerindeki işler bitti, artık sahaya inme zamanı. Bütün bu değişiklikleri duyunca peki ya aynı kalan hiçbir şey yok mu diye düşünüyor olabilirsiniz. Olmaz mı? Tabii ki var. Hangi yolda olursanız olun, değişmeyen, herkesin yapması gereken bazı temel şeyler de mevcut. Mesela K N M sınavı, yani Hollanda Toplumu Bilgisi sınavı, her iki yasada da var, kaçış yok. Hollanda'nın temel değerlerini öğrendiğiniz katılım beyanı P V T süreci de aynen devam ediyor ve tabii ki dil öğrenmenin o dört temel direği, yani okuma, yazma, dinleme ve konuşma sınavları her iki sistemin de kalbinde yer alıyor. Tamam, şimdiye kadar bir sürü şey konuştuk. Gelin bütün bunları toparlayalım ve size şöyle bir bakışta her şeyi gösterecek net bir özet sunalım. Bu sizin nihai yol haritanız olacak. İşte karşınızda her şeyin özeti. Bu tablo iki yasa arasındaki en can alıcı farkları gösteriyor. Dil seviyesi, sorumluluğun kimde olduğu, iş modülü ve sizin için en önemli belge. Belki bir ekran görüntüsü almak isteyebilirsiniz çünkü bu gerçekten işinize yarayacak bir özet. Eğer eski yasaya tabiyseniz size tavsiyem çok net, zaman kaybetmeyin. A iki seviyesinin daha ulaşılabilir olmasını bir avantaja çevirin ve bu sınavları bir an önce verip bu süreci arkanızda bırakın. Peki ya yeni yasadaysanız? Sizin için strateji biraz daha farklı. Belediyedeki danışmanınızla sürekli iletişimde kalın. O sizin bu süreçteki en büyük destekçiniz olacak. Ve sakın unutmayın, A ikiden B bire geçiş ciddiye alınması gereken bir adım. Bu zorluğa iyi hazırlanın, dil eğitiminize dört elle sarılın. İşte böyle. Artık belirsizlikler dağıldı, yol haritanız net bir şekilde önünüzde duruyor, bilgi alma aşamasını tamamladınız, şimdi sıra eyleme geçmekte. Peki şimdi yolunuzu bildiğinize göre atacağınız o ilk adım ne olacak?